Merhaba hanımlar. Emine'nin Örgülerine YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mehtaplı Geceler örneğinin yeleğinin yapılışını göstereceğim. Bir de kol oyuntusuyla e, yaka kısmının kesimlerini anlatmak istiyorum. Kısaca modelden bahsedecek olursak, modelimiz yedi ve yanında da iki tane ters örgüyle devam eden dokuz ve katlarından oluşan bir model. Çok severek öreceğinizi tahmin ettiğim bir model. Çok basit ve e, sürekliliğini sağlayan bir model. E, bu yeleğin ilmek sayılarından bahsedeyim isterseniz. Yeleğimizin ön kısmını yetmiş üç ilmekle başladım. yetmiş üç ilmekle bir ters bir düz e, lastik örgüsüyle devam ettim. Yaklaşık bir on sıra kadar. on sıra sonrasında yanlarındaki e, ilik patlarını ve örgümün diğer e, modelini uyguladım. E, diğer kısmı da aynı şekilde yetmiş üç ilmekle başlandı. Henüz bu örgümün arka kısmına başlamadım. E, sizlere ön kısmındayken hem yakayı hem de kol oyuntusunu göstermek için bu videoyu hazırladım. Dilerseniz şimdi yaka oyuntusunu ve kol oyuntusunu ve yaka kısmını göstermek istiyorum. Öncelikle öndeki patlarımızı bir örelim. Bir ters, bir düz şeklinde. Dilerseniz başka e, lastik de kullanabilirsiniz. Ama bu örgüye en çok ben e, bunu yakıştırıyorum. Şimdi e, örneğimizden de bahsedelim yaka, yaka ve kol oyuntusuna geçmeden. Diyelim ki bir lastik ördük. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz lastiğimizi ördük. E, ilmeğimiz ne demiştim? E, iki tane yanlarda haraşo, ortada yedi tane ilmekten oluşan bir örnekti. Kısaca şimdi örneğini de göstereyim hazır kol oyuntusuna geçerken. Bakın şurada iki tane örneğimizi yaptık. İki ters. Daha sonra bir tane dola, iki tane kes, bir tane ör, bir tane daha ör, bir tane daha ör ve bu iki ilmeğimizi, bu iki ilmeğimizi yandan girerek kes.
Yani birini bu şekilde düz kestik, öne yatırdık. Birini de sağa yatırdık. Tekrar bir ilmek al. İki tane ters örgü. Birinci modelimiz bitti. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. İki ters örgüden sonra bir tane ip dola, artırma yap ve ikisini düz kes. Bakın benim düzlerim bu şekilde ve sonra tekrar ortada bir, iki, üç tane düz örülecek. Diğer iki ilmeği, kalan iki ilmeği de bu şekilde buradan, yani yan tarafından girerek, bakın direkt değil, şu şekilde girerek kesiyorum. Ve tekrar bir artırma yapıyorum. İkinci örneğimizi de bitirdik. Tekrar iki tane tersimizi ördük. Tekrar artırma yapıyoruz ve aynı şekilde tekrar bir tane kestik. Bir düz, iki düz ve üç düz. Tekrar iki tane kestik ve artırmamız. Bu şekilde sıranın sonuna kadar örüyoruz. Şimdi kenar patlarını ben bu yelekte sekiz tane düşündüm arkadaşlar. İsterseniz siz bunu altı tane de yapabilirsiniz. Ee, benim bu yeleği ördüğüm kişi e, sevgili Türkan teyzemiz biraz tombiş bir hanım. O yüzden de biraz e, toplar diye düşündüm. Buna da çok yakıştırdım. Şimdi sekiz tane ilmeğimizi kenardan bir atalım şişimize. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın. Şimdi şöyle örgümüzün üzerine de gelecek olursak en son sekiz tane ilmeğimizi burada attık. Bu sekiz ilmeği öreceğiz. Bir ters bir düz olarak yanındaki ilmeği, yani dokuzuncu ilmeği hemen dokuz ile onuncu ilmeği keserek tekrar geri döneceğiz. Aynı diğer yelek modellerinde ördüğümüz gibi. Burada anlaşılmayacak hiçbir şey yok. sekiz tane e, ilmeğimizi bu şekilde gel git gel git yaparak keseceğiz. Daha sonra e, örneğimizi başa kadar devam edeceğiz ve tekrar geri döndüğümüz ikinci sırada da Ön kısmının oyuntusunu yapacağız. Bur, şu, burada ben şöyle bir şey göstermek istiyorum size arkadaşlar. Normalde diğer yeleklerde, diğer ördüğümüz yeleklerde, başka modellerde bu düğme deliğinden sonra yapılan e, ön oyuntusu hemen örgü patımızın yanından başlardı. Ve bu şekilde bu şekilde örgü patının yanından devam eden bir e, eksiltmemiz olurdu. Ben e, bu modelde e, bir YouTube kanalında izlediğim ve hoşuma gitti. E, ve bu şekilde yaptım. Birinci örnekte değil, ikinci örnekte keserek ön patı bakın bu şekilde. İki tane örnek keserek üçüncü örnekte bağladım ve ön patı bu şekilde hazırladım. Burada kol oyuntusunda ise birinci ve ikinci ilmekler kesildi. Birinci ilmek gitgellerle, ikinci ilmekte her sırada bir tane keserek, bakın her sırada bir tane bir tane keserek burada bu şekilde oldu. Ve şöyle görebilirsiniz. Şimdi bir de bir püf noktasından bahsetmek istiyorum. Ee, kol oyuntusu yaptığımız yeleklerde eğer büyükse yaptığımız yelek, burada sekiz tane patımız var demiştik. sekiz patta her git gelde dönüşte bir tane eksilterek gidiyordu. Büyük bir model yapıyor isek, büyük bir model hanıma yapıyor isek yeleğimizi ikişer tane, üçer tane de kesebiliriz. Buradaki bu kol oyuntusu daha yuvarlanacaktır. Daha yuvarlanacaktır ve daha hoş bir görüntü olacaktır. Şimdi size yapılışını da göstereyim. sekiz tane ilmek attık. İlk ilmeğimizi burada ters olarak örelim. Çünkü ön tarafta düz çıkması gerekir. İkinci ilmeğimiz ters, üçüncü ilmeğimiz düz, dördüncü ilmeğimiz ters, beşinci ilmeğimiz, altıncı ilmeğimiz, yedinci ilmeğimiz ve sekizinci ilmeğimiz. Şimdi dokuz ve onuncu ilmeklerimizi ters olarak önden keseceğiz.
Önden keseceğiz. Bakın. Şimdi geri dönüyoruz. Şimdi geri dönüyoruz. Yani bir tane burada eksiltme yapmış olduk. Geri dönüyoruz. Geri döndüğümüz zaman hiç örmeden eksiltme yaptığımız ilmeği örmeden diğer şişimize aktarıp bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde patımızı yapıyoruz. Son pata geldik. Bakın burada örgünün kenarının düzgün durması için bu son ilmeği ben örmüyorum. İpim arkada, örmüyorum ve şişime geçiriyorum. Bu şekilde örgüm benim e, düzgün duruyor kenar kısımları. Burada öreceğim bakın şimdi. Ters olarak. Düz. Ters. Düz. Ters. Bu örgüye farklı bir lastik de kullanabiliriz. Yalnız e, benim kullandığım bu lastik çok hoşuma gitti. Tekrar bakın bir tane daha kestik. Tekrar döndük. Örmeden aldık ve tekrar örüyoruz burayı. Bu ikinci kesme işlemimiz. Şimdi bunu sekiz tane yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen yanındakiyle ters olarak kesiyoruz. Neden bu örgüyü bu şekilde ters olarak kesiyoruz? Çünkü bu sağ tarafımız. Sol tarafımızı düzden yaptık. Sağ tarafımızı da tersten yapacağız. Şimdi üçüncü ilmeğimizi de kesmiş olduk. Evet. Bu şekilde sekiz ilmeğimizi bir keselim. Ben burada hızlı hızlı örmeye devam ederken siz de diğer yaptığım yeleğin modelini izleyebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar altıncı ilmeği keseceğiz ve yedi, sekiz, iki ilmeğimiz kalmış olacak. Bakın, tekrar şu şekilde kestik. İsterseniz bunu tekrar bir de ağır çekimde görelim. Bakın, bir ve iki ilmeği aldım ve bu şekilde keserek tek ilmek haline getirdim. Arkadan kesmeler bu şekilde hanımlar. Öndeki duruşu da bu şekilde bakın. İlmekleri. Son ilmeğimizi de kesip artık örgümüzün diğer ilmeklerine devam edeceğiz örmeye. Şimdi bakın. Evet. Buradaki son ilmeği de kestik. Artık geri dönüş yapmıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. Burada iki tane düz. İlmekleri arka sırada gördüğümüz gibi öreceğiz. Şimdi ön sırada modeli kurmuştuk ya. Şimdi arka sırada tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Arkada başka bir işlem yapmıyoruz ikinci sıramızda. Bu aynı zamanda örneğimizin ikinci sırası gibi düşünün. Çünkü birinci sıra sırasında ne yaptık? Model yaptık. Bir tane doladık. Bir tane, iki tane birlikte kestik. Üç tane düz ördük. Tekrar bir kestik, bir doladık. Birinci kısmı bu şekilde devam etmişti birinci örneğimiz. Şimdi de hep ters. Bakın. Hep ters örüyoruz. Yani örgümüzün arka yönü komple ters. Tersler ters, düzler düz olarak şekilde örülecek. Şimdi size ön tarafından da nasıl kesilecek diye göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, yeleği ve örneği anlatımımı beğendiyseniz YouTube kanalına abone olmayı ve Instagram adresinden de takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Son ilmeklerde kenarlar düzgün olsun demiştim. Bakın benim örgümün kenarları hep bu şekilde olur.
Çünkü son ilmeği örmeden atarım şişe. Şimdi gelişine örerim. Düzse düz, tersse düz. Bu da düz. Bakın. Ters, düz, ters, düz, ters. Bu bir ön pattı zaten. Evet, bu sekiz tane ön patım. Şimdi örneğimin gene kuruluşu. iki ters. iki ters ördükten sonra bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum ve iki tanesini gene kesiyorum. Biraz evvelki yaptığımız işlem. Yalnız burada e, bir önceki sırada, birinci sırada iki tane ters ve dola yapmıştık. Şimdi iki ters, bir düz, bir dola, tekrar kes. Ortadaki üç tane ilmek ördüğümüz ilmeği kesiyoruz şimdi. Bir tane düz ve yanında tekrar bir tane kes. Ve dola, düz örgü ör. Bakın buradaki amaç, bu ilmeğimiz yedi ilmekten oluşuyor demiştim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi ilmeği bir taraftan keserken bir taraftan artırıyoruz. Dolayısıyla örneğimiz meydana geliyor. Bakın. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. Yalnız burada nasıl bir yol izleyeceğiz? Bakın demiştim ki bu ön taraftaki kesmede burada de, bu birinci örnekte değil de ikinci örnekte kesmeye başlayacağız demiştim. Dolayısıyla hiç örneğe başlamadan ilk iki tanesini kesiyoruz. Burada bir tane ördük ve devamında artırdık, kesme yapmıştık. Şimdi kesiyoruz. Ve bir, iki örüyoruz ve tekrar, yani örneğin yarısını yapmıyoruz. Bakın kesme ve artırmaları yapmıyoruz. Bu taraftaki kesme ve artırmaları yapıyoruz. Tekrar artırıp düz örüyoruz. Arkadaşlar şimdi kesme işleminin bir tanesini yaptık. Ama size tekrar örnek üzerinde tekrar anlatmak istiyorum. Bakın. Şimdi bu sekiz tane ön patı yaptık. iki tane ters ördük. Ve örneğimizi ördük. Birinci örneğimiz. İki tane ters ördükten sonra yanındakini sürekli eksilteceğiz. Ta ki birinci örnek ve ikinci örnek bitene kadar. Bakın.
Burada sadece bu şekilde yapacağız. Devam edecek ve kol oyuntusuna geldik. Kol oyuntusuna zaten burada sekiz tane kesmiştik bakın. Burada sekiz tane kesmiştik. Burada da bir ilmek daha, bir örnek daha pardon, bir örnek daha keseceğiz. Yani şuradaki iki terse varana kadar yaklaşık bizim burada yedi, sekiz, dokuz tane ilmeğimiz tekrar kesilecek. Bunu da nasıl yapacağız? Her sırada bir tane keseceğiz. Öreceğiz, başa kadar geleceğiz. Bir tane buradan keseceğiz, bir tane buradan keseceğiz. Burada düzden, bu düz örgümüzün düz yönünden önünü kesmiş olacağız. Arka tarafta ise örgümüzün arka tarafından kol oyuntusunu devam etmiş olacağız. Sevgili hanımlar, şöyle göstereyim tekrar. Bakın. Mehtaplı Geceler örneğimizin size kol ve ön oyuntusunu göstermiş oldum. Videomuzun ikinci bölümünde arka kısmını örerek lastikten sonra hem modelini anlatarak hem de tekrar örerek ikinci kısmında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.